Başladı mı?
Aha.
Biraz kamera heyecanı anlarsın ya. Evet. Ali Osman'ı birazdan domaltıp sikeceğim yer. Şimdi. Ringi göster. Çek, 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 yakın çek. on dokuz çift sıfırda burada Ali Osman'ı domaltacağım. Şimdi gel.
on dokuz çift sıfırda.
Önce ceza yerini gösterelim.
Ceza.
Bir saniye.
Burada birazdan Al- Ali Osman'a sokacağım yarak.
Ya sizin götünüzü sikeyim.
Hayır bak. Coin'in ismini söyle ben ama ismi kalsın, tamam mı?
Ödül yerine böyle, böyle çıkacaklar. Oğlum buraya gene yandı ya.
Halı yandı amına.
Yasin şu yağmuru açsana gene.
Neyse.
Buralar yanar yoksa.
Buralar karışacak, vaziyet alın. Oğlum gül, öldürürüm seni ha.
Yasin şunun ucuna paratoner koysana tamam. <laughs> Çarpsın adam.
Etiketin adı neydi? İsim etiketinin.
<laughs> Bakın burayı, burayı cutscene olarak koy. <laughs> Yarram paratını.
Aga bunu GIF olarak ayarlayacağım.
Paratörlerin ismi ne?
Ha.
Ali Osman'a doping kontrolü yaptıracağız birazdan.
Tamam.
Sayışarım ben biraz da.
Ali Osman içecek şeye.
Sınıf grubunu arayalım, ben kamerayla yayın vereyim. <laughs>
<laughs>
Zombi geliyor.
<laughs>
İşte iç o sütü.
Evet.
İçmiyor ya.
Ben açtım Keep Inventory.
İçtim bile.
Tamam.
İçtim bile.
Şimdi
Tamam. Şimdi doping örneklerinizi verin. Ver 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 ver.
Al bakalım.
verdim abi.
Tamam. Tamam doping yok.
Biliyorsun doping.
Şimdi bir face
İbo sen sütünü iç.
Yok.
içtim.
Tamam.
Hadi şu kılıcı da çıkarayım bir. Başlıyoruz mu?
Geçin şuraya geçin.
Mustafa abi vurduğumda ayırmanız lazım. Vurduğumda ayırmamız lazım.
Şşt, şşt. Şşt, tamam vurmak yok. Oğlum bir dakika.
Canım azaldı benim şu anda yalnız.
Bak.
Canım gitti.
Sana niye vurulmuyor lan?
Ve karşınızda Sümsük Özgür adıyla yirmi yediye sıfır karnesi olan Dağıstanlı terörist orospu çocuğu Sümsük Özgür var.
İbrahim'in boklavatlar işte. Tamam.
Ve karşınızda Türkiye'nin gururu otuz beşe bir, yani otuz beşe bir karnesi olan ve Sümsük Özgür'ün kocası olan Heaven.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ding ding ding.
Oğlum niye benim canım azalmıyor?
Benim azalıyor.
<laughs>
Benim çok fena azaldı. Bitti bile canım. Azıcık taktik lazım bize.
Hadi. Hadi lan.
Kaç can amına koyayım, kaç can lan?
Hadi ulan. Hadi ulan. Hadi ulan.
Aha köşeye aldı, köşeye aldı.
Hadi ulan. Hadi ulan. İşte budur be.
Kaç canın var?
Oo.
Yat
Kaç canın var?
İlk
aşağı.
İşte budur be.
round'un galibi Ali Osman.
Kaç canın var?
İşte budur be.
Bu sefer şanslıydın.
İbrahim götünden birazcık sikildin gibi oldu.
Tamam, ikinci round mu?
Ali Osman'ın koçuyum gel. Ali Osman sen başarabilirsin.
<laughs> Ali Osman.
<laughs>
Tamam mı? Sen bu işi yaparsın bro.
Şey desene. Şunu şunun hali
Ne oluyor oğlum bunlar ne?
Ding ding ding.
fight. Başlıyoruz mu?
Başla.
Başladım. Gong çaldı.
Zombi geliyor.
Hadi bakalım.
Bütün cevize çattık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Baltayı taşa vurdum dostum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kaç can amına koyayım? Kaç can, kaç can?
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. İşte budur be.
La kaç can?
Gene siktim.
Oo.
Kaç canın var?
Bence tamam.
İkinci turun da galibiyeti Ali Osman oldu.
İki, bir buçuk kalbim var.
Bir buçuk kalbim var.
İbrahim, İbrahim ben sana bir daha rövanş falan yapmam. Ben beyler beni yerime oturtur musunuz?
Neyse.
Artık bence yeteri kadar.
Üç, iki, bir.
Başla başla.
Onun için ne olur?
Alper sahneden çekilsene, ben seni Alp şey zannediyorum. Çok deli lag var ha. Bu sefer kazanacağım galiba. Kazanamadın. Tamam daha yeter. Başka yapmıyorum. Harbiden yapmıyorum artık yeter.
Ali Osman har- harbici kazandı.
Oğlum nasıl sen alabiliyorsun ya? İkimiz de sadece sol tık yapıyoruz zaten.
Ali Osman İbrahim'i beş tur önce sikti attı.
Tamam. <clears throat> Tamam hadi herkes herkes şeylerini alsın.
Ali Osman bu turun galibi. Dur yanlış şey, yanlış rengi attım amına koyayım.
Tamam. Bana
Herkes
Şimdi
şey ver.
köşelerini.
Ali Osman şimdi buraya tahtına oturuyor.
Aklıma oturuyorum hadi. İbrahim sen geç.
Ali Osman.
Ama
İbrahim de sikertme yerine oturuyor.
bu arada var ya ben şaka olur diye falan e, bir tane elimde şey bekletiyordum. E, Creeper doğurma yumurtası.
Ali Osman yavaş yavaş yürü.
Biz adama gül atarız ama mezarına.
Oo.
Evet.
Turun galibi Ali Osman, maçın galibi.
İşte budur. Tahtım. Oturacağız tahtımıza.
Ali Osman ayaklarına kapan.
Şimdi sen de git.
Sen de kendi yerine gidiyorsun şimdi.
Özür dilerim. Lütfen beni affet.
<laughs>
<laughs> Yoruldum patron.
Kaybeden... <laughs>
Ah.
Şşt.
Bakayım ben de bir geleyim ne oluyormuş oralarda. Olayları.
Beklenen gün geldi.
Bu arada, bu arada var ya koyun adını ben önceden Halil İbrahim Metin koymuştum zaten.
Hayır hayır. Benim koyunum.
<laughs>
Yani bunu öngördüğümde söylenebilir.
İbo hadi otur ya.
Yoruldum patron.
Hadi kapat.
Başlayın.
Hadi.
Lan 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 lan.
<laughs>
<laughs> İndir şunu, ne yapıyorsun lan? Aptal seni.
Elimde ne var benim?
Elimde ne var diye amına.
Bak kahretsin ya. Yasin yapacağın iş kim senin ya?
Kaç kalbin var?
Allah beş altı kalbim vardı.
Ya Allah kahretsin Tayyasın. Siktim bütün maçı ya.
Ha, ye ye. Bende de var. Yarrağım hadi. Hadi.
Gel lan gel. Gel.
Aldım.
Ben bunu da yenemezsen artık bir yuh diyeceğim yani sana.
Niye amına koyayım sende de ya al şunları Tayyasın ya. Sende de aynı şeyler var oğlum. <laughs> Var ya on dakika sürecek böyle, bitmeyecek amına koyayım.
<laughs> Zırhla vuruyor adam.
İbo giy zırhı artık.
İbo sağ tuşa bas.
Hayır yapmayacağım öyle şey.
Şunları öldür Yasin.
Ben nasıl... Al, bir dakika tamam.
Bana onlar vurdu bu arada ya.
Dur.
Ya Yasin.
Niye? Tamam. Ama böyle canım gitmiyor ha.
Benim de canım gitmiyor. Bir de sende şey var. Hala da altı lemon'da iksir var.
Evet dur dur. Dur dur. Dur dur.
Üç iksir.
Çıkar.
Yalnız benim yarrağım ya şimdi dur. Benim yarrağımda bir ekstra bir şey var.
Tamam, kapatıyorum artık şeyi.
Sen, sen boncuk boncuk şeyler ekleyeceksin değil mi?
Aynen.
Ali Osman'ın cüzdanlı yarrağını yapmak biraz meziyet ister.
Zamanda
<laughs> Şu an
Ben kalkabilir miyim?
tam şu ucu kısmında da.
bakarak yapıyor değil mi Age?
<laughs> Bak öyle.